Ve geldik 16. testimize arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. 3 kız 2 erkek öğrenci arasından 2 kız ve 1 erkek öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir? 3 kızdan 2 tanesini seçiyorum. 3'ün ikili kombinasyonu çarpı 2 erkekten 1 erkek seçiyorum. 2'nin birli kombinasyonu eşittir. 3'ün ikili kombinasyonu 3'tür. 2'nin birlisi 2'dir. 3 çarpı 2'den 6 olur. Arkadaşlar 3'ün ikili kombinasyonu 3'ün birli kombinasyonuna eşit ya. 3'ün birlisi 3 olduğu için ben direkt 3 olarak yazdım. Şimdi 2'ye bakalım. Aralarında İhsan ve Şeyma adlı öğrencilerin de bulunduğu 5 erkek ve 4 kız öğrenci arasından 3 kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Ekipte İhsan ve Şeyma bulunacaktır. Zaten 3 kişilik olacak arkadaşlar. İhsan ve Şeyma bulunacak. Kaç farklı seçim yapılabilir? Arkadaşlar toplamda 5 artı 4'ten 9 öğrenci var. 9 öğrencinin ikisini buraya yerleştirdik. Geriye 7 öğrenci kaldı. 7 öğrenciden bir tane daha seçmeliyiz buraya. O da 7'nin birli kombinasyonundan 7 olur. 6 doktor ve 8 hemşire arasından 5 kişilik bir sağlık ekibi oluşturulacaktır. Buna göre ikisi doktor, 3'ü hemşire olacak şekilde kaç farklı seçim yapılabilir? 6 doktordan 2 tanesini seçeceğiz. 6'nın ikilisi. 8 hemşireden 3 tane seçeceğiz. 8'in beşlisi. Hangisi arkadaşlar? Şıklarda göremedik. 8'in beşlisi aynı zamanda neye eşittir arkadaşlar? 8'in üçlüsüne. O zaman bu ifade 6'nın ikilisi çarpı 8'in üçlüsü de olabilir. Cevabımız Adana'dır. 5 öğrencinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? Bakın, başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? O zaman şöyle düşünelim. Bir öğrenci başarılı olabilir, başarısız da olabilir. Elimizde 5 tane öğrenci var arkadaşlar. Bu öğrenci başarılı olabilir, başarısız olabilir, iki durum. Buradaki öğrenci başarılı olabilir, başarısız olabilir, iki durum. Aynı şekilde her bir öğrenci için arkadaşlar iki durum vardır. 2 üzeri 5'ten 32 gelir arkadaşlar. L kümesinin en çok 3 elemanlı alt küme sayısı nedir? L kümesi arkadaşlar 6 elemanlıdır. O zaman 6'nın sıfırlısı, birlisi, ikilisi ve üçlüsünün toplamını soruyor bize.
Öyle değil mi arkadaşlar? 3 elemanlı, 2 elemanlı, 1 elemanlı ve hiç. En çok 3 dediği için bu durumları düşüneceğiz. O zaman bunları bulalım arkadaşlar. 6'nın sıfırlısı 1'dir. 6'nın birlisi 6'dır. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 faktöriyeldir. Artı 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyeldir. Onu da bu şekilde yazalım. Hemen sadeleştiriyorum. Burası 20. Burası 15. Buradan da 7 gelir. 35, 42 ifadesi cevabımızdır. Bir A kümesinin 4 elemanlı alt küme sayısı 3 elemanlı alt küme sayısına eşittir. O zaman A kümesinin eleman sayısına ne diyelim arkadaşlar? N'nin 4 elemanlı alt küme sayısı N'nin 3 elemanlı alt küme sayısına eşitse burada N ifadesi 7'dir ve A kümesi 7 elemanlıdır. Bu kümenin 7 elemanlı alt küme sayısı nedir? 7'nin 7'li kombinasyonudur. O da 1'dir arkadaşlar. A kümesinin 5 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A ve B bulunur? F ve G bulunmaz. Bir kere bulunmaz olanları silip atalım arkadaşlar. Elimizde 5 tane eleman var. Bunlardan biri A, biri B. Şunlar var. Geriye kaç tane eleman kaldı? 1, 2, 3, 4. Bu 4 elemandan 3 tanesini seçeceğiz arkadaşlar. 4'ün üçlü kombinasyonundan cevap Denizli'dir. Aşağıda bir perdecideki renk seçenekleri verilmiştir. Çocuk odası için iki farklı renkte perde dikilecektir. Buna göre perde renklerinden iki farklı renk kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar toplamda 2, 4, 6, 7 farklı renk var. Bu 7 rengin ikisini seçeceğiz. 7'nin ikili kombinasyonu 7 çarpı 6 bölü 2'den cevap 21 olur arkadaşlarım. A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaçında D ve F bulunur? Şimdi 3 elemanlı diyor ya, gel D'yi ve F'yi yerleştir. Bunları yerleştirdik. Geriye 4 tane eleman kaldı. İşte bir tane daha seçeceğiz ya arkadaşlar. Bu 4 elemandan bir tanesini kaç farklı şekilde seçeriz? 4 farklı şekilde. K kümesinin 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde 12 bulunmaz? Sana bulunmaz diyorsa 12'yi at gitsin. Geriye 2, 4, 6 tane eleman kaldı. Bu 6 elemanın 3 elemanlı alt kümeleri sayısını bulacağız. 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyel. Buradan 20 durum gelir arkadaşlar. A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerin kaçında A veya C bulunur? Şimdi bu soruyu anlamak çok önemli arkadaşlar. Lütfen dikkatinizi bana verin. İlk başta A kümesinin eleman sayısını bulalım, 6.
Bu 6 elemandan 3 tanesini seçeceğiz. 6'nın üçlü kombinasyonu. Bu yaptığımız ifadede neler var? Sadece A'nın bulunduğu durumlar var. Sadece B'nin bulunduğu durumlar var. A ve B'nin birlikte bulunduğu durumlar var ve A ve B'nin ikisinin de birlikte bulunmadığı durumlar var. İşte bu tüm durumdan bulunmadığı durumları çıkarmalıyım. Bulunmadığı diyorum ya, hemen A'yı ve B'yi siliyorum. Geriye 4 eleman kaldı. Bu 4 elemanın üçlü kombinasyonunu buraya yazıyorum. Yani 4 elemandan 3 elemanı kaç farklı şekilde seçeriz? Açıklaması bu. İşte bu sonuç arkadaşlar bize buradakileri verir. Bu ifadede A veya C'ye eşittir. Tamam mı? 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyeldir. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir. O da 4'tür arkadaşlar. Buradan 20 eksi 4'ten cevabı 16 olarak buluruz. Ve son soru. 7 kız ve 5 erkek arasından 3 kişilik bir grup kurulacaktır. Buna göre en fazla bir erkeğin bulunduğu kaç farklı grup kurulabilir? En fazla bir erkek olacak. Arkadaşlar o zaman 2 kız bir erkek olmalı ya da 3 kız olmalı değil mi? Şimdi şu durumu yapalım. 7 kız arasından 2 kızı kaç farklı şekilde seçeriz? 5 erkekten bir erkeği kaç farklı şekilde seçeriz? Artı şimdi 3 kız olma durumu var. 7 kızdan 3 tanesini kaç farklı şekilde seçeriz? Burayı hesaplayacağız. 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 5, 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyel. Arkadaşlar sadeleştiriyorum. 21 çarpı 5'ten 105 gelir. Buradan da 35 gelir ve toplamı 140 olur değerli öğrencilerim. Evet arkadaşlarım, böylelikle bu testi de tamamladık. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.